Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Geometry Dash oynayacağız. Sinir krizi, krizi geçirten oyunda denilebilir. <laughs> Çünkü öyle bence. Çok e, zor bir oyun. Yeni başlayacağım. Bir ara oynamıştım zaten. Yeniden başlıyorum. Arkadaşlar bu arada bin abone olmuşuz. Tamı tamına bin abone olmuşuz. Yani bin on sekiz falan. bin abone olduğumuz dolayısıyla e, bin abone şeyini, yani bin abone özel videosunu bu hafta yapmayacağım. E, bin abone videosunu haftaya olacak. Haftaya olacak arkadaşlar. Ve haftaya kafa topu çekilişi de olacak bin abone özel. Şimdi videomuza geçelim. E, ne, normal oldu işte. Aha, bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah var. Allah. İyiymişim lan, hala eski şeyim diyeyim. Yok lan, değilmişim. <laughs> Allah. Allah. O dikenler bir yerimize bas. Allah belanı ya. Bu ne lan böyle? Bu ne lan? Allah belanı. Ne oluyor oğlum? Bir anda çıkıyorsunuz. Götten çıkan tövbe estağfurullah bir şey gibi çıkıyorsunuz. Götteki kıl gibi çıkıyorsunuz ya. Yemin ederim ya. Yapacağız. Yapacağız. Ben de Oğuzhan'sam yaparım. Hadi hadi. Ne oluyor lan, o ne? Ya Allah belanızı ya. Gözümüze girdi ya diken. Ya tövbe estağfurullah. Müthişiz. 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 Ya Allah'ım, son sandım ya. Son kare sandım. Şurayı bir geçecek ya. yüzde otuza gerek lütfen. yüzde yirmi. <laughs> Galiba yüzde otuza bize gelme. Bari yüzde otuz bire geleyim lan. <laughs> Hadi. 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 Oo, müthiş geçiş. Müthiş, müthişiz. Müthişsin geometriye. Coştur beni. Hadi. Hadi. Bravo. Bravo. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? O neydi lan?
Ödüm koptu. Nereye geldiğimizi şaşırdım ya. yüzde otuz beş süper. Attım. Ne diyorsun abi sen? Arkadaşlar o neydi ya? Ben ne yapacağımızı şaşırdım. Aa! Sinir krizi geçireceğim. Sinir arkadaşlar bu arada ee, bu Allah'ım ya bu nasıl bir oyun ya? Sinir sinir krizlerinize Allah, oynamanızı tavsiye ederim ama. Ay, iyi yapacağınızı tahmin ediyorum. Benim elim şey değil böyle. Yani böyle durmadan oynayamaz. Niye? Çünkü malım. Hadi hadi. İnsan vallahi öldüresi geliyor ya. Niye bir de kayıyor bu adam ya? Adam diyorum ya. Niye bu kare kayıyor? Hadi. Hadi yaparsın ya. Senin için ne buralar ya? Sen yüzde otuz beşi gördün. Sen işte sen busun. Bismillahirrahmanirrahim. Burayı hiç anlamadım. Abi bu ne böyle ya? Bok gibi. Anlamadım. Böyle oynansa ve zıplasa anlarım da böyle uçuyorsun. Hiç yapamadığım bir şey. Hadi. <laughs> Abi ya bu dikenler... <laughs> Ulan dikenin kare, sen dikenden güçlüsün bir kere. <laughs> Sen bir karesin. Kareliğini bil şimdi. Yani bir kere dikenden nasıl sen bir karesin. Asıl sen onu koyacaksın. O sana değil. Bunu anlayayım mısın? Anlayayım. Allah'ım ya yirmi birinci deneyiş ya. En fazla yüzde otuz altı mı gördük? Hadi kırk yaparız. Yapar mıyız? Yapar mıyız lan? yüzde yüz zaten anca rüyamda yaparım. Yapar mıyız? Yani yüzde yüz yapar mıyız demiyorum ha, <laughs> yanlış anlamayın. yüzde kırk. Helal. Helal hadi. Hiç sevmediğim bir yer. Kaç? yüzde otuz altı mı yine ya? Abi anlamadım, orada bir bok yapamıyorum ya. Bir bok yapamıyorum şimdi. kırk yapak ya. Vallahi kırk yapak. Bakın seyirciler. kırk yapak ya. Vallahi kırk yapalım lütfen lütfen. Ya of! Ne oluyor lan? Hı. Mikrofonu elleme. Ha, tamam. Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Hadi. Hadi işte. En boktan yere geçiyoruz. Yaptım. Vallahi yapıyorum. Vallahi yapıyorum. Aha yeniden geldik. Lan ne oluyor? Kaç? Kaç yaptık? Kaç? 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 Allah'ım vallahi uçtuk lan, coştuk. Vallahi coştuk. Vallahi coştuk. Ya! elli sekiz. Yes, işte bu. İşte bu, işte bu. İşte bu kadar abi. altmış niye? Neyse bu iyiydi, bu da iyidir. Size arkadaşlar bir duyuru daha yapacağım. bin abone özel ne yapacağımızı söylüyorum. bin abone özel B I M versus A yüz bir videosu çekeceğim arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Zaten yanlış söylemedim. <laughs> Şey, e, B I M versus A yüz bir yapacağız işte. E, o, o videoya iyi bir like patlaması falan bekliyorum. bin abone olduk çünkü. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben OGAN H D diyecektim ki artık OGAN H D yok. Yeni adımız arkadaşlar Gold Gamer Oğuzhan. Altın oyuncu Oğuzhan. Yeni adımız hayırlı olsun. Şey, böyle bir ad koymayı düşündüm. OGAN H D çünkü biraz yani beğenmedim ben. Değiştirme vaktinin geldiğini düşündüm. Ee, ve arkadaşlar bin, yani bu bunun olması daha güzel. Ee, umarım yeni adımızı beğenmişsinizdir. Hayırlı olsun. Ve şimdi videoya geçelim.